Selam arkadaşlar. Selam arkadaşlar. Bugün sizinle arkadaşlar ben piyano çalmayı ve melodika çalmayı çok seven çocuğum. Ve buradan öğreneceğim arkadaşlar. Happy Birthday'i çok çalıştım. 86 yaptım ve bugün sizinle Happy Birthday'i çalacağım size. Bakın buradan öğretiyor. Bakalım yüzde kaç yaptık? %91 yaptık arkadaşlar bu sefer de. Bu sefer arkadaşlar şey yapmayı deneyeceğim. Biz neden buradayız ha? Bu sefer arkadaşlar şey yapmayı deneyeceğim. Başka bir müzik. Bu sefer de bu üsttekini yapacağım. Ah, reklam. Biz şuraya alalım kendi. Lan oraya. Şuraya alalım. Ay.
Çocuğunuza özel yapay zekalı bir İngilizce öğretmeni ilginizi çekmiyorsa bu reklamı atlayabilirsiniz. Ah, demek atlamadınız. Tamam, o halde size kendimden söz edeyim. Benim adım Buddy, ben konuşabilen yapay
Şimdi başlatalım. Ve yanımda kardeşim Ömer de var. Başka bir müzik açtık ve başka not var. Ah, hep yanlış yere bastım. Acaba yüzde kaç yapacağım? Onu merak ediyorum şu anda. Tek amacım o. Da güzel çalmam umurumda değil. Ama Happy Birthday'i çok severim. Ve gayet de aslında kolay bir şey. Yalnız arkadaşlar, Melodika'dan da Happy Birthday nasıl çalınır onu öğreneceğim. Ve arkadaşlar size öğreteceğim. Yani ben böyleyim. Öğreniyorum, size çalıyorum. İlk önce öğrendiğim gibi size çalacağım arkadaşlar.
Bu arada ya şu bitsin de kamerayı kapatacağım, rahatsız ediyor. Hı, bitti. %81 doğrum var. Bir dakika, kamerayı kapa. Evet. Bir daha deniyoruz şimdi.
El Corona.
Bir şey diyeyim mi? Bence çoğunu doğru yapıyorum. Ama bu uygulama saymıyor. Şu ana kadar kaçırdığım hiç yok. Allah, evet, birkaç tane kaçırdık. Bu arada bu müziğin adını bilenler varsa yorumlara yazsın, ben bilmiyorum çünkü. Bir dakika lan, bu Happy Birthday. Yok lan, üstte yazıyor. %78. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Bay bay arkadaşlar. Sevgili kalın. Dur. Bir dakika. Kapatmayacağım. Evet. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup bildirimleri açıp like atarsanız çok mutlu olurum. Bay bay Ömer Zıplama. Bay bay.